Aralarında Hakkari Belediye Eş Başkanı Mehmet Sıddık Akış, Akış'ın da olduğu on altı kişi hakkında Hakkari birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde iki bin on dört Taksim yüz yetmiş üç esas numarası numaralı ile açılan dava iki bin on dört yılından beri yerel mahkemede devam etmekteydi. Mehmet Sıddık Akış, belediye eş başkanı olarak halkın iradesiyle siyasal iktidar bloğu ve sermaye sahiplerinin bütün engellemelerine rağmen seçildikten sonra sekiz yıldır yerel mahkemede olan dava dosyası ceza kanunlarında belirtilen usul kurallarına riayet edilmeden alelacele sistematik bir biçimde ve alınan talimatlar doğrultusunda karara bağlanmak istenmiştir. üç altı iki bin yirmi dört tarihinde İçişleri Bakanlığı tarafından Hakkari birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanması devam eden bu dava kayyum atama kararının gerekçesi yapılmıştır. Bu davada henüz herhangi bir karar verilmeden masumiyet karinesi bertaraf edilerek mahkemenin bağımsızlığına da müdahale edilmek istenmiştir. Söz konusu davanın duruşması beş Haziran'da olmasına rağmen iktidar duruşmayı beklemeden Mehmet Sıddık Akış hakkında yeni bir soruşturma açarak bu soruşturma dosyası kapsamında hakkında gözaltı kararı vermiştir. Soruşturma hakkında verilen kısıtlama kararından dolayı soruşturmanın hangi eylem ve suçtan dolayı açıldığını, açıldığını bilemiyoruz. Her seferinde halk iradesine yenilmekten kurtulamayan siyasi iktidar, halkın demokratik iradesini klasik hukuk oyunlarıyla gasp edemeyince yine en iyi bildiği siyasi bir darbe aracı olan kayyuma başvurmuştur. Şurası açıktır ki Hakkari Belediyesi'ne darbeci bir zihniyetle kayyum atanması sadece Hakkari halkının değil, bütün Türkiye halklarının demokratik iradesinin gasp edilmesi girişimidir. Seçimlerden sonra normalleşme söylemleri ve yeni anayasa tartışmalarının hüküm sürdüğü bu günlerde demokrasiye aykırı bu uygulamadan bir an önce vazgeçilmesi gerekmektedir. Konu halk iradesi ve Kürtler olunca aynı demokrasi düşmanı, hukuk, tan- hukuk tanımaz kurallarla ve insan haklarını ihlal eden böylesi bir tutumun Türkiye demokrasisine önemli bir derecede zarar getireceği kuşkusuzdur. Biz Hakkari Emek ve Demokrasi Platformu bileşenleri olarak bütün demokratik kurumları dayanışmaya, siyasi iktidarı da kentlerimizin ve halkımızın kayyum karanlığına sürüklenmesine neden olacak bu antidemokratik ve hukuksuz uygulamadan bir an önce vazgeçmeye, Hakkari'de ve tüm ülkede halkın sandıktan çıkardığı demokratik iradeye saygı duymaya davet ediyoruz.